İltifat canavarı diyebilirim bunu. Son olarak 4 mevsimlik bir niş parfümle karşınızdayım. ParfumsDeMarly Layton. Arkadaşlar bu niş dünyasının yine en çok tercih edilen parfümlerinden biri. Çok başarılı bir koku arkadaşlar. Risksiz bir koku. Ama buna gelirsek bu 4 mevsim her ortama giden versatil parfümler arasında gerçekten çok başarılı. Tatlı elma, lavanta ve vanilya ağırlıklı aslında. Şimdi elma ve vanilya kombosunu bence belki de en güzel yapanlardan birisi. Tabii ki daha iyi kokanlar var. Ama giriş seviyesi için bence çok çok başarılı olduğunu düşünüyorum. İltifat canavarı diyebilirim bunu. İlk sıktığınız anda bile özellikle o vanilya ve elma kombosu insanları etkiliyor arkadaşlar. Vanilya çok böyle baygın bir vanilya olmadığı için 4 mevsim kullanıma da bence son derece uygun olduğunu düşünüyorum. Her ortama da uyabileceğini düşünüyorum. Yani spor bir şeyle kombinle de bunu yani sıkarsınız. Daha şık bir kombinle de sıkarsınız. Bence o açıdan da geniş bir şey olduğunu düşünüyorum. İş dünyasında herkese hitap eden nadir parfümlerden biri olduğunu düşünüyorum. Yani bunun böyle sevmeyeni az çıkan, herkese hitap edecek niş parfümlerden biri olduğunu düşünüyorum.